Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni Litecoin bulut madencilik e, sitesini tanıtacağım. Kendim yatırım yaptım. Ödemelerimi aldım. E, göstereyim. Bakın. Fatura. Yanlışlıkla ben Gate nokta i o e, borsasından kayıt olduğum için e, genelde Binance kullanıyorum. Bakın iki ödememi aldım. Şimdi sizinle birlikte e, yeni ödememi de alacağım. E, sistemde kazdıklarınızı reinvest e, yaparak kazım hızına da dönüştürebilirsiniz. E, şimdi sizinle birlikte çekim yapalım. Çekimimizi yaptık. E, bir bakalım. Evet, bekliyor. E, çekim gerçekleşti. Şimdi bir borsamızı e, kontrol edelim. Çok fazla sürmüyor. Gelince ben e, videoyu yeniden başlatırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödememiz geldi. on on beş dakika falan sürüyor en fazla. Ee, şimdi e, site şöyle, e, minimum yatırım tutarı e, çok az. Minimum yatırım sıfır nokta sıfır bir e, Litecoin. Şu anki e, fiyatla iki dolardan bile az yapıyor. E, bir nokta beş dolar falan. Minimum çekimde sıfır nokta sıfır sıfır beş e, Litecoin. E, sistem size e, hiçbir şey yapmasanız bile, referans falan getirmeseniz de e, bir ay içinde paranızı amorti ediyor. E, getirdiğiniz referanslardan eğer yatırım yapanlar olursa eğer, e, onların yaptıkları yatırımların e, yüzde onunu size kazım hızı olarak e, bonus şeklinde veriyor. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. E, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yatırım yapmak isteyenler için e, videonun altında açıklama kısmına referans linkimi bırakırım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.